Gel müdür bey, buyurun. Esra Hanım gel, arkada durmayın. Şey yapmayın. Komşunuz mu? Biz çaydan sonra sana bir tablet hediye edeceğiz ya.
Teşekkürler.
Üniversiteye gittiğinde
Hakim savcılığa hazırlanıyorum. Hayırlısı.
hakim savcılığa hazırlanıyorsunuz.
Evet.
Çok güzel. Allah bu devlete zeval vermesin. Evet. Evet, seni tebrik ederim.
Abimlerden beri bize desteklerini sürdüren işte bakanlığımız beni de destekledi bu konuda, maddi ve manevi konuda. Gerekse işte il müdürümüz, gerekse Esra hocam, ailem, annem zaten bizi babasız büyüttü. Abimler hep yanımda oldu. Anaokulundan beri sürekli hayalim olan mesleği gerçekleştirmek zaten büyük bir mutluluk bana. Onun haricinde de işte o zamandan beri ailemin yanında, devletimizin yanında olması sürekli. Bu beni daha da güçlü kıldı, daha da hedefime bağlanmamı sağladı.
Sportif etkinlikler, kültürel, farklı illeri belki gezmeye gitmişlerdir. Tam olarak bakanlığın yapmaya çalıştığı şey o yani.
Bakanlığımızın sunmuş olduğu ekonomik destekten yararlandım. 2018 yılında hukuk fakültesini kazandım. Daha sonra mezun oldum. Mezun olduktan sonra bakanlığımız <clears throat> kardeşime destek olmaya devam etti. Mezun olduktan sonra stajımı tamamladım, avukatlık ruhsatımı aldım. Bu süreçte hakimlik, savcılık sınavlarına çalışarak devletimize gerek Türkiye'nin her koşulunda hizmet etmeyi amaçlıyoruz.
Ya da bizim arkadaşımızın birisinin onun için önemli olması çok kıymetli bir şey.
Bir de çok rahat olmuş demek ki yanında.
Sosyal ekonomik destek hizmetimizden faydalanan çocuğumuz Mehmet Mekin Ahı'nın Kastamonu Üniversitesi Tıp Fakültesini kazanması bizi çok gururlandırdı açıkçası. Diğer çocuklarımızı da ilham kaynağı olması açısından çok önemli buluyoruz. Biz de her daim çocuklarımızı desteklemeye ve yanlarında olmaya devam edeceğiz. İlimizde 1588 tane çocuğumuza sosyal ekonomik destek hizmeti modeliyle ailelerimize, çocuklarımıza destek olmaya, yanlarında olmaya gayret ediyoruz. Sadece bununla yetinmeyip bir de bakanlığımız tarafından yürütülen ODES projesi kapsamında sosyoekonomik destek hizmetinden yararlanan çocuklarımıza sportif, kültürel, sanatsal ve akademik etkinlikler yapıyoruz. İlimiz özelinde de etkinliklerimize devam ediyoruz. Teşekkür ederim. Eyvallah.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Görüşmek üzere. Sağ olun.